Kendisinde bir şey olmayıp, kendisinde bir teşahhusat, bir kıymet olmayıp ama bakılır, teveccüh edilir, gayrı görmek için bakılan, tebei nazar diyoruz buna. Tebei nazarla bakılan şey, bu nedir? Buna işte manayı harfi denir, ayne denir, aleti inkişaf, vahidi kıyasi, bunların hepsi böyledir. Tebei asli değil. La maksude illallah budur işte. Maksud yalnız Allah'tır. Diğerleri o maksud için birer vesiledir ancak. Vesile. Bizim için vesile. Haşa Allah-u Teala için değil. Ona perde yok. Bizim onu görebilmemiz için bir vesile olur. Her şey Cenab-ı Hakk'ı gösterir. Sen de vücudunun zerratı maddesi itibariyle değil. Onlar zaten Allah'ı tesbih ediyor. Enaniyetin itibariyle, o enaniyetin itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatını göstermen lazımdır. Bu da nedir? Eneyi ayna gibi tutup Hak yalnız Allah'dır, mülk O'nundur, hamd O'nundur diyeceksin. Hüküm de O'nundur diyerek O'nun gönderdiği hükümlere ittiba edeceksin ve eşyanın hakikati neticesi Allah'a döner. Çünkü mülkün faydası, mülkün gayesi kime nazırdır? Malikül mülke nazırdır. Anlaşıldı mı? Her şey onun için çalışır. Lehul mulk ve lehul hamd ve lehul hukm ve ileyhi turcaun. Ve ona döner. Anlaşıldı mı? Bu da Kur'an'a ittiba ile olur. İşte Kur'an bunun için gelmiş ha. Kur'an'ın tılsımı budur. Nedir bu Kur'an? Aha bunun için. Alem burada düğümlü. Küçük gözüküyor, küçük değil. Bütün alem bunun için yaratılmış. Bir elektrik düğmesi gibi. Bak bir düğmeye bir basarsın, o küçük düğme bütün her taraf nurla dolar. Aha bu ene işte o düğüm odur. Kur'an'la, Kur'an'a ittiba ettiğinde o düğüm, o çözülüp Kur'an'la bağlandığı anda birden bütün alem nurlanır. Her şey manidar olur. Bütün kainat hamd ve tesbihe başlıyor. O enesi cihetinde. Enesi cihetinde. Harici alem zatında hamd ve tesbih eder. Kendileri itibariyle. Ama insanın alemindeki, insanın o enesindeki alem o insanla hamd ve tesbih eder. Bakar semavat ve arz tesbih ediyor. Yer, gök, her şey tesbih ediyor. Tusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne. Nasıl büyük bir sır değil mi? Ha bir düğme ha. Bir ufacık iptir. Ana şebekeye bağlandığın bir küçük kablo gibi.